Minecraft PE'nin yeni bölümünde hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Kadir. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Minecraft PE'de Find the Button, yani butonu bul la karşınızdayım. Evet arkadaşlar, bugün gördüğünüz üzere Find the Button, yani butonu bul la karşınızdayım. Arkadaşlar bugün gördüğünüz üzere butonu bul map ile karşınızdayım. Evet, burada start var. Hemen start'a başlamak istemiyorum. Sonra diyor ki how to play. Nasıl oynandığını biliyoruz arkadaşlar. Demek ki bir start kişi oyun modu macera olarak ayarla demiş. Crates'ler var. Kuralları boş ver zaten. Diyor blok kırmadır, şudur budur. Kimler yapmış onları da boş ver. How to play nasıl oynanıyor onu da boş ver. Biz hemen başlayalım arkadaşlar şöyle. Bu ne abi? Hemen butonu bul, butonu bul abi. Buldum. Evet tamam, sıkıntı yok. Az önce balçık vardı. Şöyle şöyle gidiyordum. Neyse. Abicim dur, evlere bakalım mı? Tamam dur bekle. Şu yukarıda bakalım, şu evleri teker teker bitirelim. Abi şunun şurada olması gerekiyor işte. Ya şeylerin neydi onu? He, işte yaparken hızlı davranmayın arkadaşlar. Yaparken hızlı davranın. Evet burada round 1 mi? Neyse tamam. Evet burada saçma bir ev şeyi var. Şurada tarla var. Tarlanın içinde bir şey yok. Evet tamam, burada da bir şey yok. Tamam, bu başlangıcımız. Evet round 2 diyor. Hah bak bak gördüm, tamamdır. Dur, tamam, düğmeyi gördüm arkadaşlar. Hadi bakalım arkadaşlar. 4 eksi 3 kaç diyor? 1 abi. The button. Abi. Abi. Ben nereden bileyim? 4 eksi 3 1. The date number of American Independence. Ne diyor abi bu? Ben bir saniye sesleri açmak istiyorum. Ayarlar. Sesler. Bak 2 yapmışım. Hatırladığınız üzere ses fazla geliyordu. Hı. Evet. Nereden anladım arkadaşlar? Bakın şimdi. Arkada hiç piston sesi yok değil mi? Evet. Evet burada da yok. Allah, burada at sesi geldi pardon. Burada da yok. Ama bakın şimdi iyi dinleyin.
Şimdi şurada 4'e bakın. Evet, gördüğünüz üzere bunu yapınca açıldı. Hemen biz de bunları bilmiyorum. Bakın Amerika'nın şeyini ben nereden bileyim? Checkpoint diyor. Evet, burada kesinlikle öleceğiz. Ama magmalar var. Evet. Evet, normal bir parkur yapmış arka. Oo, bir ölüyordum. Ya. Burada bir şey diyeyim, buraya falan arıyorum. Ah ah. Abi. Bu neden bu hala yakıyor? Ha tamam. Tamam, biz hiç riske sokmadan hemen şey yapalım. Diyor ki abi for rent diyor. For rent ne demek bilmiyorum. Evet. Burada da bir şey yok. Ya abim. Yani hani bakın şimdi arkadaşlar. Biz şu yukarı nasıl ulaşalım? O bitti. Sonra bunun altına nasıl koysun? Yani buralar kalıyor. Buraları da yani açık bırakmış. Yani insan bir görür artık bunu da. Neyse. Yani şuradan bir checkpoint yapalım da biz artık. Hadi bakalım. Evet, burası açık kalmış. Dur bekle. Oraya girmeden önce bir şuralara bakacağım. Hayır, gerçekten şuralara bakmak istiyorum. Çünkü oraya boşa giriyoruz. Sonra bakıyoruz ki şey yapmış. Evet, bakın. Evet. Oradan illaki oradan indirecek bizi. O yüzden indiriyorum. İniyorum pardon. Yani iyi her yere bakıyorum. Karanlık olmaya başladı. Evet, burada da bir şey yok. Kesin bir yer var biliyor musun? Bir yer var ama biz orayı göremedik. Abi ya. Bak şimdi şurada dedim ki kesin şuralarda bir yer var dedim ama biz göremedik dedim. Şuralara baktım. Tamam mı? Çıktım. Şuralara falan baktım. Abi ya dedim, kesin şunun altında dedim. Tam yukarı çıkacaktım bak. Onlara bak. Şuraya bakacaktım. Durun göstereyim hemen. Oraya tıklamadan önce. Gidecektim arkadaşlar. Şurada herhalde bir şey var dedim. Ben şuraya baktım dedim ama görmedim dedim herhalde. Şu an aşağıya baktım zaten çoğunlukla. Sonra çıkayım ben bir. Buradayım abi. Ya hani şuradan çıkarken acayip belli oluyor şuranın açık oldu ama hani inerken bir düşünsenize açık mı? Hayır. Sonra buradan böyle çıktığınızda hızlıca gözüküyor. Bu arada inek sesleri falan geliyor. Ne diyor? Glass maze diyor. Hooray. Hadi bak abi.
Dur. Dur bekle dur. Bekle bura ne başka nereye açılıyor? Hayır, hiçbir yere açılmıyor. Yani en az buradan şey yapacağız. Ay, en şey ya boş ver. Aa, evet çok kötü okunuyor. Round 8 arkadaşlar. Round 8. Hemen şuraya hemen bakın 5 saniyelik şuraya bakacağım. Yukarılara. Evet. Tamam yok. O diamond var. Biz o diamond'ı bulamıyoruz. Siz oraya. Evet. Evet. Blok içinde ve biz kesinlikle yukarıdan gireceğiz. Biz kesinlikle. Hayır abi yok hayır yukarıdan değil. Ya abi. Atlayamadık. Dur. Yani başka nereden girebiliriz ki arkadaşlar? Ha, yukarıdan gireceğiz. Bitti bu kadar. Random. Ya bu kadar kolay arkadaşlar. Ne diyor abi? Ne diyor? Behind painting diyor. Behind the painting. He, ne diyor abi? İpucu mu diyor? Need a hint. Ya abi ya. Şeyin arkasındaymış. Şuradan kapıyı açacağız. Ya abi şunun arkasında mı? Hayır, şunun arkasında. Ya bu kadar da evet şurada. Şurada. Hah, tamam. Bakın. İki yere açtı. Hem burayı açtı hem de burayı açtı. Neyse yağmur yağıyor. Nereden aldın? Bakın burada hiçbir şey yok. Gördüğünüz üzere. Ah, dur, var mı? Yok, hayır yok. Tamam. Yok. Yani burada en zor yere koymuşlar bir daha abi. Ah, o be o last level level 10. Abi ne very dark wind entered diyor. Ya şaka gibi ya. Korku haritası gibi var ya. Burayı bulmamız yarım saatimiz alacak. Gerçekten diyorum ha. Yani nereye gittiğimi bilmiyorum biliyor musunuz? Ya ben neden bir de oraya tıkladıysam. Tamam. Abi şaka gibi. Bir yandan. Bu sefer bu taraftan. Abi slime var.
Ya abi şaka gibi ya. Neden ağırlık veriyorsun? Hani şey varken. Neden karanlık? Hani zaten karanlık. Allah'ım ya. Çok saçma ya. Bu bazı map yapımcıları var ya. İksir miksir koyuyor, bir de ne vermiş? Sonsuzluk mu? Bir de sonsuz mu vermiş? Allah'ım ya. Hani gerçek. Hani şu an siz hiçbir şey görmüyorsunuz ve siz hani şu an videodan çıkmak istersiniz biliyorum ben de. Şu an hani oyundan çıkmak. Aa geldik geldik. Aa abi ya. Level 10 hadi. Var ya. Şuradan geç. Bak yavaşlık. Kaç saniyeliğine? 3, 4, 5. Ya abi şaka gibi ya. Bir gidin ya. Hiç hız kesmiyorum. Abi. Ya abi ben nereden döndüm? Nereden bir şey yaptım hiçbir şey bilmiyorum. Hani siz bile şu an ne yaptığımı bilmiyorsunuzdur. Çünkü ben de bilmiyorum. Sonunda. Winner. Congrats. Congrats. Ne demiş abi bu? Oo, legendary button. Oo abi. Efsanevi button. Al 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 al. Bilmiyorum bunlar ne işe yarayacak ama. Adam efsane yapmış. Çok teşekkür ediyoruz arkadaşımıza, adama. Evet, iki tane legendary button. Hop, şunları alalım biz bir. Tamam, mükemmel. Başka var mı? Başka var mı? Blok koyamıyoruz. Blok koyamıyoruz. Neyse. Abi dur bekle. Bir daha winner almak istiyorum. Neyse. Evet arkadaşlar, burada videomuzun sonuna gelelim. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bugün de efsanevi bir find... Dur, neydi bunun adı? Find the button mu? Neydi ya? Find the button mıydı? Find the button. Ha, find the button. Aynen, find the button. Butonu bul. Mini games'imizin de sonuna gelmiş bulunmaktayız. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bu tarz böyle mini games'ler istiyorsanız aşağıdan like atıp yorumlara da istiyoruz starbro demeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Diğer videoları izlemek için de şuradaki i kartından izleyebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Görüşürüz ve bay bay. Bay bay.